Boykot nedir? Boykotu belirli bir amaç doğrultusunda bir kimseyle, bir yerle, bir topluluk, kuruluş ya da bir ülkeyle her türlü ilişkiyi kesme kararı olarak tanımlayabiliriz. Gelin beraber Türkiye'de başarılı olan boykot örneklerine bakalım. Bir taksi uygulamasını siliyoruz kampanyası. 4,5 civarı puanı olan uygulama boykot kararı sonrası 1,5 puana kadar gerilemiş ve kullanıcılarına özür mailleri atılmıştı. Gezi direnişi sonrası Kızıl Kayalar boykotu. Satışları ne kadar etkilemiştir bilemiyoruz ama patron şirketten ayrıldı. Karaman'daki çocuk istismarının ardından Ensar Vakfı'na sponsor olmaya devam edeceğini açıklayan Turkcell'e yapılan boykot. Bu boykot sonrası Turkcell'in 600 bin abone kaybettiği biliniyor. Şimdi de dünyaya bakalım. Hem tarihten hem güncel örneklerle dünyada hangi boykotlar var? 2009'da Güney Philadelphia Lisesi'ne gidelim. Asyalı öğrenciler kendilerine şiddet uygulandığı gerekçesiyle okul yönetimine şikayette bulundu. Artan saldırılara rağmen okul yönetimi delilleri yanlış değerlendirince 26 Asyalı öğrenci okula gitmeme kararı alarak liseyi boykot etti. Daha sonra okuldaki kameralar ve gözetlemeler de artırıldı. Asyalı öğrenciler böylelikle ırkçı saldırıların üstesinden şiddet değil de boykot gücünü kullanarak gelmiş oldu. Sırada daha güncel bir örneğimiz var. Başkan Donald Trump yönetiminde rol üstlenen Elon Musk'ın işçi karşıtı eylemleri de Amerika'da boykotla sonuçlandı. Musk'ın sahibi olduğu Tesla'ya yönelik protestolar sürerken bayi işgali ve araç kundaklama eylemlerine her gün bir yenisi ekleniyor. Sosyal medyada başlatılan kampanyada da Tesla'sı olanlardan araçlarını satarak, hissesi olanlardan da hisselerini elden çıkararak boykota katılmaları isteniyor. Peki Gezi'den bu yana boykot kelimesini lügatımıza tekrar bu kadar güçlü bir şekilde sokan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in boykot listesinde kimler var?
Herkes kahvesini içiyor ama Espresso Lab'ın önünden bile geçmiyor. Kitap almak icap ettiğinde Diyanar'a uğramıyorsunuz. İdefix diye bir şey var, biliyor musunuz? Artık yok. İstiklal'de Demirören AVM var, biliyor musunuz? Karşı kaldırımdan geçin. Bu Klim Mobilya parayı sizden kazanıyormuş. Haberi saraya yapıyormuş. Gençler diyor ki Ülker, Ülker, Ülker diyor. Bu da gençlerin talebidir. Dünya kadar benzin istasyonu var ama artık Türk Petrol diye bir şey yok. Milan gazdan, likit gazdan hiçbirimize hayır yok. İhlas ev aletleriyle artık ısınmayın. Milli Piyango'dan, misli.com'dan, iddia.com'dan uzak durun. ETS'yi yerin dibine gömene kadar bize huzur yok. Saraçhane'yi göreni siz de görün, görmeyeni yerin dibine gömün.
Bakalım bu listeye yeni firmalar eklenecek mi ve hali hazırda var olanlar için süreç nasıl ilerleyecek?